Arkadaşlar, sayın arkadaşlar, bu videoda aldığıma pişmanlık duyduğum, alıp üstüne başka bir vandal aldıktan sonra bir daha oynamadığım bir vandal skiniyle oynayacağım. Ne kadar güzel cümle kurdum ben ya. İşte YouTuber olmak bunu gerektirir arkadaşlar.
Kişiye kişi gerek, o ki kişiliği şahane.
İkinci tur alacağım vandalımı.
Kara köpek seni.
Come on.
Follow can you force? Aa, buraya çıkabiliyorum artık. Şuna bak. Bizim Reis nade'leri bok gibi atmasa çok güzel olacak.
Ananı sikerim amına koydum yamuk kafalı orospu çocuk ya.
Rena, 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 Rena.
What, what?
Cypher, site clear, go plant.
Picture. Come take this picture.
Go plant.
Lan uyan uyan. Şşş. Uyan lan uyan. Uyan amına koydum uyan. Şşş.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Orada.
Yok amına.
Kolay. Bay Vandal. Bay Vandal. Sel Bulldog, Sel Bulldog, Sel Bulldog.
Bak oğlum oradan soruyor. Ne diyor olabilir? Söyle Murat.
Merhaba, benim adım Name.
Buy Vandal, ba my Vandal. Fuck off. Fuck off, oç.
Thanks.
Drakaris. Perişan et onları anneciğim. Bekle, bekle, bekle.
Two, two, two there.
Benim mi o ya? Benim de o ya. Alamadım onu da bak. Ama böyle alırım. sekiz mermi. Ha uç. Ne? Bu Ezi'nin Marshall'ını alayım. Ezi'nin Marshall'ını alayım bir tur. Allah'ım Odin aldım. Ya kanka tam zırh çekeceğime Odin çektim. O vandalı istiyorum ki o vandal benim olmalı.
No.
Oh. Klik klik boom ne yapan be yarrak. Susan oğlum Ersin haslen kanak.
I'm very.
Dünyanın en iyi vandalı bu bu arada. By the way. Go plant.
Site أنا clear it all.
Ben bir daha geleceğim bak.
Yarrağı yedik.
one hundred, one hundred eight on the one hundred eight on the.
Oh no. Oh no. Oh no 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 no.
Yat aşağı yavru. Reyna. Kolay. <laughs> Bunu ver.
Mm, fuck it, lose. Come
Geri zekalı ya.
Bırakın lan beni ibneler.
Ay. Bunu kimseye söylemeyin.
شاهد ما ما تهي.
I am best. Abi böyle olunca ben vuramıyorum. Böyle olunca da sinir oluyorum. Al. Neredesin Mesut küçük kelebeğim? Şşş.
Nice. Plant, plant.
Panik yaptım, panik. Stres yaptım.
Both heaven.
Duydum seni amına koyayım ya.
Izdıraba gerek. Gözlerini kapatalım.
<laughs> Ya bu ne kanka?
You pick chamber with ult. I don't fucking understand this.
I am I am best, I am best. Ben her türlü piklerim güzel kardeşim. Ben her türlü piklerim. Siz gidin Spike'ı kurun.
Shut up, shut up, shut up.
Spike'ı kur kardeşim. Spike'ı kur.
Uh, let's go fucking lose this game.
Oh no, I understand you. I don't understand you. I only understand English.
Ya çok da sikimdeydi kardeşim. Çok da sikimdeydi anlama.
Uh, çok güzel, çok güzel, yeah.
Turkish shit.
Çok da sikimdeydi. Mid'den filan sızmaya gelen olur mu oynamaya? Kesin gelmiştir bile kanka bak.
Ay öl kanka artık. Öl kanka artık. Ne diyorsun o duruma? Bak şimdi hiç hiç zeki kurtluk yapmaya gerek yok. Ya da var anasını satayım. Yokmuş kanka.
On your right.
Reyna pikli artık.
Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim abi.
Yat bakayım aşağı sen.
Go, go save the op. Go save the op. Go save the op.
Wait, wait. Nice. ما جابوش.
Bunlarla oynamak istiyorum ya. Gönlüm bunlarla oynamak istiyor.
Bro, just save the op. What's wrong with you?
Vandal is better. Hadi ejderha vandalım.
آه كنت كنشوف في الماب.
İşte böyle.
Aga be, ah be abi, aga be, ah.
Şu ejderhanın asaletine baksana. Game of Thrones'a koy, iki sezon oynasın kanka. Ama bu oyunda oynamasın. Game of Thrones'da okey bak mesela. Görüyor musun ağzı nasıl açılıyor? Maşallahı var ama bu oyunda gitmiyor ya. Oynayamıyorum yani maalesef. Hayatım çok kötü lan.